Tina! Neden böyle bir şey yaptın? Sen benim annemin, senin annen olmasını istemiştin. Senin baban da benim babam olacaktı. Ama sen şimdi her şeyi mahvettin.
Çünkü ben Şankar anneyi çok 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 seviyorum.
Yalan. Öyle olsaydı bunu söylerken kekelemezdin. Okulun ilk gününde bile senin yanındaydım ben. Senin arkadaşın olmuştum. Ama sen beni arkadaşın olduğuma pişman ettin. Ve kardeş olmaya karar vermiştik. Ama sen artık her şeyi mahvettin Tina. Artık ben senin arkadaşın olmak istemiyorum. Arkadaşlığımız burada bitti. Bundan sonra seninle hiç konuşmayacağım, anladın mı?
Tina, kızım niye ağlıyorsun? Ağlama hadi bak, bak bana. Teyzen yanında artık, ağlama tamam mı? Hadi, hadi sil gözlerini. Sen Şankar'ın annen olmasını mı istiyorsun? Tina, kızım korkma, ba- ba- bana söyleyebilirsin, söyle hadi.
Ben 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 ben
Ben bir süredir seni kızım gibi görüyorum. Annene neden ağladığını söylemeyecek misin, ha?
Tina kızım, bana öyle geliyor ki sen az önce aşağıda gerçekleri söylemedin. Biri sana bunları zorla söyletiyor. Kim kızım?
Ba, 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 bana bu, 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 bunu.
Bu, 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 bunu sana kim söyletti kızım?
Tina, sen. Burada ne işin var? Ve ne öğrenmeye çalışıyorsun? Tina aşağıda da söylemedi mi? O Şankar'ı çok seviyor ve onun annesi olmasını istiyor. Sen bu söylediklerini duymadın mı? Sorun değil, olur öyle. Tina, canım aşağıda bize söylediklerini Thapki teyzeye tekrar söyler misin?
Aa!
Anlamadın mı Tina? Ne söyleyecekmişsin? Şimdi babandan Şankar'ın annen olmasını isteyeceksin. Eğer böyle yapmazsan ya da sana bunları söylediğimi birine söylersen babanı bir daha göremezsin.
Hayır.
İyi öyleyse sana ne diyorsam yap. Eğer birine bunlardan bahsedersen ne olur biliyor musun?
Tamam. Biliyorum.
Aferin. Akıllı kızım benim.
Be, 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 ben Şankar anneyi çok seviyorum. O yüzden onun annem olmasını istiyorum.
Aferin sana. Sen hiç merak etme. Şankar senin annen olacak. Ben sana yardım ederim. Hadi sen gidip oyna. Hadi git bakalım.
Hiç utanman yok mu senin? Küçücük bir çocuğu nasıl korkutabiliyorsun? Unutma, sen de annesin. Küçük bir çocuğa böyle yaparak...
Bir saniye. Sen önce otur da kendine ben ne yaptım diye sor.
Bilmişlik yapma. Ben şundan çok eminim ki Şada, bunları yapan sensin.
Yanlış Thapki. Bunları yapan sensin. Sen gelip Bihan'a geçmişini hatırlatmaya çalıştın. Ben sadece senin yaptıklarına cevap vereceğim. Öyle bir cevap vereceğim ki hayatın boyunca hatırlayacaksın. Onlar evlenecek.
Bu kesinlikle olmayacak.
Tabii ki olacak. Neden olmasın? Eğer olmazsa Bihan'ın canından olabilir, değil mi? Sen o mektubu hatırlarsın ama benim bir alakam yok. Ben yalnızca onu alıp karakola götüreceğim. Ondan sonra olacakları da hayal edebilirsin, değil mi? Bu yüzden her şeyi sakince bir düşün. Sakin ol. Bihan'ın canını mı kurtaracaksın? Yoksa evliliğini mi bozacaksın?
Demek ki Şada bunları Tina'ya zorla söyletti. Şimdi ne yapacağım? Bihan'ın evlenmesini nasıl engelleyeceğim?